Merhaba arkadaşlar. DJI Osmo Action 4, Action 5'te nasıl kaliteli video çekim yaparız net ve nasıl vlog çekim yaparız diye sormuşsunuz. Şimdi size onun ayarlarını göstereceğim. Kamera açıyoruz öncelikle. Açtıktan sonra çözünürlük 1080 piksel yapıyoruz. Şeyde kare hızında 30 FPS yapıyoruz. 30 FPS'te daha net görünür. Genelde siz şimdi FPS'i ne kadar arttırsanız video kalitesi o kadar şey görünür. Yani renkli görünür ama bulanık görünür. Yani net göstermez. 30 FPS'te keskinliğini arttırıyor. Daha kalite, yani normalde önereceğim size ayarlar, kaliteli çekim ayarı 30 FPS. Diğer ayara gelelim. Genişlik ayarına gelelim. POV'a tıklıyoruz arkadaşlar. POV'da ultra geniş, geniş ve eğilmeyi düzelt. Buna tıklıyoruz. Bu telefon çekimi düz, eğilmeyi düzeltiyor. Yoksa diğer ayarlar geniş açı falan seçerseniz kenarlarını yuvarlak yapar, köşelerini. Yani önereceğim POV ayarı da düz çekim. Bu şekil telefon ayarı. Bu şekil, yani bu şekil kaliteli bir video çekimi yapabilirsiniz.